Geri zekalı lan bu Osman. Böyle bir günde evine gidilir mi oğlum? Ananı başka zaman gör. Yürek mi yedin amına koyayım? Bak. Şimdi ne oldu? Kefeni giydirdiler. Şimdi ne yapacağız abi? Karşılık verelim mi? Yok oğlum. Bekleyeceğiz. Bunları kollayıp tek tek düşürüp yiyeceğiz. Abi, tek gezmiyorlar ki. Hep birlikte geziyorlar. Düşecekler. Ölene kadar sürüyle gezecek halleri yok ya amına bunun çocuklarının. Dayı bizi de gördüler. Görmeselerdi biz mahalleden haber alırdık. Mandeli. Ne karışın sen sussana. Lan! Siz bizi mi dinliyorsunuz orada? Yok ya dayı ne dinlemesi biz daha yeni geldik zaten. Ha dayı sizi böyle baş başa görünce merak ettik ne konuşuyorsunuz diye. Ne vurayım lan gevşek. Lan oğlum. Yalan söylesene. Dinlemiyorduk desene. Yarrak mı var doğru konuşayım? He dayı dinlemiyormuşuz namusuma. Dinlesek de bir şey yapamayız. Bu saatten sonra sizi biz de kurtaramayız. Siktirin gidin lan buradan. Amına koydun bu topları. Delirttiniz adamı. Bu sefer takip işini. Sami Agil ile konuşup Cengizlere yaptıracağım. Hem onların sokakta adamları çok, hem de savaşçı onlardan şüphelenmez.